Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T C L tablet uygulama gizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte T C L tablet uygulama kilidi bölümünde gizlemek istediğiniz uygulamayı seçip gizleye tıklayın. Uygulama gizlemek için uygulamayı kilitleyebilirsiniz. Bunu sizlere söyleyelim. T C L tablette uygulamayı kilitleyecekseniz ona bir şifre belirliyorsunuz. Şifreyi belirledikten sonra sadece, e, tamam ve kaydet butonlarına tıklayabilirsiniz. T C L tablette uygulama gizlemek veya uygulamayı kilitlemek gibi iki tane seçeneğinizin bulunduğunu sizlere söyleyelim. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte T C L tablet uygulama gizleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.